Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun aşk falına bakacağız. Sadece aşk falına bakacağız. Aşk hayatında neler oluyor, neler bitiyor, yeni biri var mı, ex partner, aklındaki kişi, evlilik, ayrılma, barışma, yasak aşk durumu, aşk hayatınızda kafanıza takılan bütün soruların cevaplarını buradan vermeye çalışacağım sizin için arkadaşlar. dört kartla seçeceğim. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. Birinci kartımız Tılsım Prensi. İkinci kartımız Tılsım Sekizlisi. Aşk ve para, aşk ve para yönünde şanslısınız diyebilirim. Değnek ikilisi ve Tılsım ikilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Partnerinizle aranızda sorun varsa, ilişkinizde kısır döngüye girmişseniz yapmanız gereken tek şey canlılık katmak ve bunu hemen yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ilişkinizde şu an bir ayrılık görükmüyor e, Oğlak Burcu arkadaşlarım ama e, kısır döngüye girmişsiniz. Aşırı monotonlaşmış bir ilişkiniz var. Bu yüzden canlılık şart. İlişkinize canlılık katmanız gerekiyor. Renk katmanız gerekiyor. Aksi takdirde ilişkiniz kötüye gidecek arkadaşlar. Dalgalanmalar daha büyüyecek. Bu yüzden ilişkinize renk ve canlılık katmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Bu bir. İlişkinizde ne yapmak istiyorsanız kararsız tutumunuzu bir kenara bırakıp hemen harekete geçmeniz lazım ve ilişkinize sırtınızı dönmemeniz gerekiyor. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni bir girecek. Bunun müjdesini vereyim. İlişkinizde, evliliğinizde maddi sıkıntılarınız varsa bunlardan kurtulacaksınız. Yepyeni bir sayfa açacaksınız. Ee, açacağınız bir sayfa özellikle partnerinizle evlilik yoluna girebilirsiniz arkadaşlar. Uzun bir yol sizin için olacak. Ama bu evlilik yolunda yapmanız gereken en önemli şey ki partnerinizden her an söz, nişan, evlilik gibi adımların kararını alabileceğinizi de söylüyor. Yapmanız gereken geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamamak, aldığınız riskleri tekrar almamak. Çünkü ilişkinizde yepyeni bir boyuta geçiyorsunuz, yepyeni bir sayfa geçiyorsunuz. Bu sayfa açıyorsunuz. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakın. Geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamamak için elinizden gelen her şeyi yapın. İlişkinizin daha güvenli, daha sağduyulu, daha sağlam olması için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Hem aşk hayatınızda hem para konusunda çok şanslı bir dönemdesiniz Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bunu sonuna kadar kullanmanız gerekiyor. Özellikle e, şunu söyleyeyim, kısır döngüye girmekten bir an önce çıkmalı ya da kısır döngüye girmemek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız bize. Çok şükür ayrılık yok. Ex partner geri dönecek mi? Eğer dönmesini istiyorsanız sizin adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Geriye dönük yeni bir adım atmanız gerekiyor ve böylelikle partnerinize bir araya gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi önemli olan gelecek. Gelecekle ilgili özellikle partnerinizle alacağınız kararlarda geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamamanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Bu da bizim için çok önemli. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Alma ve verme döngümüz kırılmaması adına. Ee, aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım, oradan bana ulaşabilirsiniz. Özellikle yıldız falına çok talep var. İlişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Eee... Partnerimin hayatında başka biri var mı? Aklında başka biri var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. İlişkinize sırtınızı dönmeyin. Yeni bir yol seçin. Kendinize de iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.